Birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün yine tek kişiyiz. Evet, yanımda Allah'tan Mortisçiğimiz var. Tamam, şimdi bugün ne yapıyoruz? Rozet paketi. Oh, rozet paketi açıyoruz. Ne çıkarsa onu oynama challenge yapıyoruz yine. Yani yine ne oynar, ne çıkarsa oynama challenge. Yani klasik. Her sezon iki kere oluyor. Ya da bazen ben arada bir taş biriktirip alırsam olur yani. Neyse. Ne yapalım? Rozet paketi açacaktık. Tamam. Klanı gördük. Evet. Tamam. Yazışmaları okuyanlar artı bir. Neyse hadi. Basıyoruz. Bastık. Spike. İyi. Hemen ekran fotosu. Aga be. Çöp çıktı diyebiliriz. Tamam. Bir Spike. Hemen Spike'cığımızla maça giriyoruz. Tamam. Hemen diğer maç. İyi. Bir. Bir Spike ağlamak yer. Hemen şöyle. Ölmüş. Abi bre. Abi bre. Abi brehleyin abi. Nita. Daryl vardı. Emojiler. İyi ya, Daryl güzel. Oynarız. İyi ya, oynarız Daryl'ı. Daryl oynanır ya. Kötü çıktı ama ya. Ben destansı emoji çıksaydı böyle. Tatlı olurdu ya. Öldük bu arada. Ah. Mal pazar. Hadi.
Pazar. Pazar. Allah. Wow, ananı. Çüş. Kaç ulti attım be. Bir maç daha, ben bunu saymam. Ya bu nedir ya? Bunu yapan Zeki Müren olmalı bu haritayı yapan. Bu haritayı yapan Zeki Müren. Ben bunu da saymam. Kazanamadığımız maçları saymıyoruz bu arada. Kaçıyoruz ki. Öldük ki. Bu haritayı yapanın ben Zeki Müren aklını tükürüyorum. Ayıp ya bu haritayı yapan yani. Ne bileyim ya. Ya bak. Allah'ım ya. Bu ne be? Lan ulti dolu artık ya. Ne gelmişti Nita. Vaço vaço. Dur takmadık galiba.
Oh, one for the collection.
Yeah yapıyor. Yalnız her şeyimizde kostümümüz var. Nita gibi şeyler de yok. Hadi. Hadi. Yallah. Yallah. Yeah. Yeah. Yap bakayım. Yallah. He he. Bekçi Nita. Alalım mı? Tamam. Tamam. Diğer sezon alıyoruz Nita'mızı. Hadi lan. Diğer sezon Nita kostümümüz olacak. Diğer sezon Nita kostümümüz olacak. Merak etmeyin. Barley mi olsun adam gibi? Bence yani Nita olsun değil mi ya? Ayı kap. Ayı savaş. Ha?
Kim alacak bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Hadi be. Tüh be. Ay nereye kaçan? Ay belki böyle alabilir. Helal olsun. Helal olsun. Yine aynı can bıraktı. Tamam, böyle bak bırakacağız. Niye canı az başladı? Hile. Kesin hile. Easy. Tamam. Neyse, bir maç daha bir maç. Yeah. What? Kolay. Yay. Yuhu. Whee. Gidiyoruz. Bura nere Allah'ım? Aman Allah'ım, burası neresi? Aman Allah'ım, şu anda cennetteyim hele. Aa. What? What is that? What are you saying? Yeah. Benim verme bebeğim. Ha, gel hele gel. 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 Ya niye ben ya? Orada Crow var. Niye ben? Niye? Açıkla be. Neyse arkadaşlar. Neyse. Geçmiş olsun diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.